Değerli hemşehrilerim, pandemi sürecinden sonra normalleşme adımları atılmaya başlandı. Yine bilim kurulunun açıkladığı tedbirler kapsamında yine aynı önlemler alınarak normalleşmeye başladık. Rabia Parkımız da inşallah artık ziyarete açıktı. Yine kurum tarafından hazırlanan ve önerilen tedbirler uygulanarak kontrollü olarak hizmete açıldı. Şu an itibariyle kokulu karanfillerimiz açtı. Güllerimiz de açtı. Bu görsellikleri, bu güzellikleri ben görmeye davet ediyorum. İnşallah 2 haftaya kadar da lavantalarımız açacak. O görselliği hep beraber tadını çıkartacağız. Tedbirli olarak yaşantımıza devam edeceğiz. Kurallara uyalım diyorum. Herkese saygılarımı iletiyorum.